Doğru Adres kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Serkin. Bugün yine sizlere faydası olabileceğini düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iPhone telefonlarımızda istediğimiz müziği zil sesi yapacağız. Bunun için gerekli olan ve marketten indirebileceğimiz iki uygulama var. Ringtone Maker ve GarageBand. Tabii müzikleri indirmek için YouTube veya benzeri bir platformdan yararlanacağız. Beğendiğimiz müzikleri zil sesi yapmak için telefonumuzun ekran kaydı özelliğini kullanacağız. Öncelikle istediğimiz müziği indirmek için telefonumuzun ekran kaydını başlatıyoruz. Ben bu örnekte YouTube'u kullanacağım. Sagopa Kajmer'den Galiba şarkısının melodisini zil sesi yapmak istiyorum. Hemen şarkıyı aratıyorum. Buluyorum. Ve en beğendiğim kısmını ekran kaydıyla kaydediyorum. Telif hakkı nedeniyle müziği sadece size böyle kısa bir şekilde dinletebiliyorum. Ekran kaydını galeriye kaydettikten sonra Ringtone Maker uygulamasını açıyoruz. Uygulama tamamen ücretsiz fakat bazen kısa bir reklam çıkabiliyor. Üstten uygulamaya dön dediğimizde reklamı geçebilirsiniz. Açılan ekranda artı işaretine basıp videodan içe aktar diyoruz. Sonra tüm fotoğraflar diyoruz ve hazırladığımız videoyu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi zil sesim olarak geldi. İstersek Clips kısmına basarak zil sesimizin boyutunu değiştirebiliriz. Bunu zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gerekli ayarları yaptıktan sonra tamam diyoruz. Artık zil sesi için müziğim hazır. Şimdi yapmak kısmına basıyoruz ve açılan ekranda GarageBand uygulamasını seçiyoruz. GarageBand yan ekran olarak açılıyor. Burada zil sesi yapmak istediğimiz müziği görüyoruz. Üzerine basılı tutuyoruz ve açılan menüden paylaş diyoruz. Parçayı paylaş ekranında zil sesi olarak seçiyoruz. Devamında sürdür diyoruz. İstersek zil sesimize bir isim verebiliriz. Ben galiba yazarak dışa aktar diyorum. Kısa bir süre bekledikten sonra zil sesi dışa aktarıldı yazısı çıkıyor. Tamam diyoruz. Şu anda zil sesimiz hazır. Hemen kontrol etmek için ayarlar, zil sesi bölümüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi listede en üstte hazırladığımız zil sesi var. Kısaca dinleyelim. Ve işte iPhone'lara zil sesi yapmak bu kadar basit arkadaşlar.
Bu tarz içeriklerin devamı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinizi çok seviyorum. Bay bay.